Haberler son dakika. Narin cinayeti davasında yasal süre bitti. Yüksel Güran, Enes Güran, Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar tahliye olacak mı? Diyarbakır'da 8 yaşındaki Narin Güran'ın 21 Ağustos'ta kaybolduktan 19 gün sonra cansız bedenine ulaşıldı. Soruşturma kapsamında anne Yüksel Güran, ağabey Enes Güran, amca Salim Güran ve Narin'i Eğer Tutmaz deresine gömen Nevzat Bahtiyar tutuklandı. 28 Aralık'taki karar duruşmasında anne, ağabey ve amca iştirak halinde çocuğu öldürmek suçundan ağırlaştırılmış müebbet, Nevzat Bahtiyar ise 4 yıl 6'ya hapis cezası aldı. Gerekçeli karar sonrası avukatlar sanıkların tahliyesi için başvuru yaparken, Türkiye'nin takip ettiği davada yasal süre de tamamlandı. Yüksel Güran, Enes Güran, Salim Güran ve Nevzat Bahtiyar ile ilgili gözler, 1. Ceza Dairesi'nde, işte detaylar. Diyarbakır'da korkunç bir cinayete kurban giden 8 yaşındaki Narin Güran dosyasında, tarafların itirazları tamamlandı. Gerekçeli karara yapılacak itirazlarla ilgili yasal sürede dolarken, itirazlara cevap aşaması başladı. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.